İkinci tura kalan Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesi görüşme trafiği sürerken on dört Mayıs seçiminde Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan açıklama yaptı.
İstikrarlı bir sürecin devam ettirilmesi mecburiyeti ortadadır. Başta mavi vatan tezimiz olmak üzere ülkemizin sürdürdüğü önemli dış politika hamlelerinin desteklenerek sürdürülmesi sağlanmalıdır.
İlk turda yüzde beş oy oranına ulaşan Ata İttifakı'nın adayı Sinan Oğan, yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde Cumhur İttifakı adayı Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceklerini açıkladı.
Her iki aday ile de bütün konuşma ve görüşmelerimiz devlet adamına yakışır şekilde karşılıklı nezaket ve saygı çerçevesinde gerçekleşmiştir. Bu vesileyle kendilerine teşekkür ediyorum. Bu müzakere ve istişareler ve tabandan gelen mesajlar neticesinde seçimlerin ikinci turunda Cumhur İttifakı adayı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceğimizi beyan ediyorum. Bize ilk turda oy veren seçmenlerimizi de ikinci turda Sayın Erdoğan'ı desteklemeye davet ediyorum.
A K Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş kritik görüşme için Zafer Partisi'ne gitti. Zafer Partili
Ümit Özdağ ile görüşmek için Zafer Partisi Genel Merkezi'ne giden AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş'u, Zafer Partisi Genel Sekreteri Cezmi Polat ve Genel Başkan Yardımcısı Esma Hüsna Aslan karşıladı. Görüşme basına kapalı olarak gerçekleştirildi.
Sayın Genel Başkanım, değerli basın mensubu arkadaşlarım, hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün burada Zafer Partisi'nin genel merkezinde Sayın Genel Başkan Ümit Özdağ Bey'le oldukça verimli bir görüşme gerçekleştirdik. Türkiye'nin içinde bulunduğu durumu, bölgesel sorunları, Türkiye'de yakından ilgilendiren siyasi meseleleri uzun uzun konuşma fırsatını bulduk. Değerlendirme fırsatını.
Görüşmenin ardından Kurtulmuş ve Özdağ açıklamalarda bulundu. Kurtulmuş yaptığı açıklamada oldukça verimli görüşme gerçekleştirdik. Türkiye'nin içinde bulunduğu durum, bölgesel sorunları uzun uzun konuşma fırsatı bulduk dedi.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde de e, ümit ediyoruz ki e, Zafer Partisi de e, bu e, anlamda genel çerçevede Sayın Erdoğan'a, Sayın Cumhurbaşkanımıza destek verir ve Türkiye bu seçimi e, çok rahat bir şekilde tamamlar diye düşünüyoruz. E, açıkçası hem Suriye'nin kuzeyinde hem Irak'ta hem de Türkiye'nin içerisinde terör örgütlerinin Türkiye Cumhuriyeti'ni tehdit eden, seksen beş milyon vatandaşımızı tehdit eden önemli bir e, tehdit olduğunu, önemli bir mesele olduğunu, buna karşı da bir milli duruş gösterilmesinin zorunlu olduğu konusunda fikirlerimizin ortak olduğunu ifade etmek isterim.
Özdağ ise Türkiye'nin güvenliği başta olmak üzere kapsamlı bir görüş alışverişinde bulunduk. Terör örgütlerinin faaliyetleri karşısındaki politikaları değerlendirdik. Sığınmacı meselesi için çözüm önerileri dile getirdik diye konuştu. Öte yandan Zafer Partisi'nden yapılan açıklamada Genel Başkan Özdağ'ın yarın saat on birde düzenleyeceği basın toplantısıyla Cumhurbaşkanı seçiminin ikinci turuna ilişkin parti kararını duyuracağı belirtilmişti.
İnsanlar E, Suriye'den buraya gelenler ellerinde e, bir torbalarıyla, sırtlarında bir denkleriyle, ayaklarında takınyalarıyla geldiler. E, hayatta kalabilmek için ölümden kaçtılar, bombalardan kaçtılar, buraya geldiler. Ama e, bunun da bir istihap haddi var. Bunun da Türkiye'nin de yüklenebileceği bir e, sınır var. E, dolayısıyla zaten epey bir zamandır hükümetimiz e, Suriyelilerin güvenli ve onurlu...
C H P Genel Başkanı ve Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, ikinci tur öncesinde Adalet Partisi'ni ziyaret etti.
Sorumluluğu var. Hepimiz bu sorumluluk içinde hareket etmeliyiz. Türkiye'yi aydınlığa çıkarmalıyız. Kavgadan, çekişmeden, kamplaşmadan ayrılan bir, ayrışan bir Türkiye, kucaklaşan bir Türkiye, birbirini kucaklayan, birbirinin görüşüne saygı duyan bir Türkiye. Hepimizin temel hedefi bu. Artık bu bir seçim olmanın ötesinde bir referanduma dönüşmüş durumda.
Toplantı sonrası açıklama yapan Adalet Partisi Genel Başkanı Vecdet Öz, ikinci turda Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceklerini açıkladı. Adalet Partisi ilk turda Ata İttifakı'na yer alıyordu. Adalet Partisi Genel İdare Kurulu daha önce Kılıçdaroğlu'na destek kararını açıklamıştı.
İkinci tura kalan iki ittifak vardır. Biri Cumhur İttifakı, öteki de Millet İttifakı. Demokrasinin devam etmesi için, demokrasinin önünün kesilmemesi için bizler kararımızı verdik Adalet Partisi olarak. Genel İdare Kurulumuzu topladık. Bu toplantıda Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun şahsına destek kararı çıktı.
Adana'nın Seyhan ilçesinde panelvanın sulama kanalına devrilmesi sonucu üç kişi hayatını kaybetti. Sürücüsünün ismi ve plakası henüz öğrenilemeyen panelvan, Gökçeler Mahallesi'nde kontrolden çıkarak yol kenarındaki sulama kanalına devrildi. Vatandaşların ihbarı üzerine kaza yerine yüz on iki acil sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. İl Emniyet Müdürlüğü Sualtı Grup Amirliği'nde görevli dalgıç polislerce araçtan çıkarılan üç kişi. Erzurum'un tarihi gelişimi ve insanoğlunun ilk çağdan başlayıp bugüne uzanan serüveniyle ilgili bulgu ve önemli eserlerin yer aldığı Erzurum Müzesi açılış için gün sayıyor. Binlerce yıllık geçmişiyle çok sayıda medeniyete ev sahipliği yapan ve kültürel miraslarıyla öne çıkan Erzurum'da, tarihi Üç Kümbetler ve Çifte Minareli Medrese civarındaki Millet Bahçesi'nde Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca dört yıl önce inşasına başlanan on bir bin metrekare kapalı alana sahip iki katlı Erzurum Müzesi'nde çalışmalarda sona gelindi. Müzede Erzurum'un Cumhuriyet tarihine kadar olan gelişimi, insanoğlunun ilk çağdan bugüne uzanan serüveniyle ilgili eski taş çağı döneminden üniki bulgu ve eserler, görsel ve dijital materyallerde sergilenecek.
İçinde çocuk oyun alanı, kütüphane, laboratuvar, sinevizyon ve konferans salonları da bulunan müzenin yaz döneminde açılması planlanıyor. Erzurum Müzesi Müdürü Arkeolog Hüsnü Genç, Doğu Anadolu'nun en büyük müzesinin bölge ve çevre illerden gelen eserlerle çok geniş koleksiyona sahip olduğunu söyledi.
Erzurum şehrine de yakışan bir müzemiz oldu. Yaklaşık on bir bin metrekare kapalı alana sahip büyük bir müze. Müzemiz içinde Erzurum'un dip tarihinden, yani ta Paleolitik dönemden başlayıp da Cumhuriyet dönemine kadar Erzurum'un tarihi gelişimini hem görsel tarihi eserlerle hem de dijital materyallerle sergileyerek bir sergi mantığı izledik.
Müzenin bölgenin yakın ve eski tarihine ışık tutan konumda olduğunu belirten Genç, müzede eski taş çağı döneminden başlayıp Cumhuriyet dönemine kadar Erzurum'un tarihi gelişimi hem görsel tarihi eserlerle hem de dijital materyallerle sergileniyor dedi.
Daha doğrusu başlayarak ondan sonra ta milattan önce beş binli yıllara, yani günümüzden yaklaşık yedi bin yıl önceye değin Kalkolitik dönemde kullanılan el aletleri, iş aletleri gibi aletlerden devam ederek Tunç dönemine geliyoruz ki Tunç dönemi üç bin ile iki binli yıllar arasına kadar inmekte. Bu dönemdeki insanların yaşamış oldukları e, sosyal olaylar neticesinde elde ettikleri e, çanak, çömlek, metal parçaları, giyim kuşam malzemeleri, hatta onları e, bir kara zevi yaparak, bir canlandırma yaparak, balçıktan ev, balmumu heykelleriyle de destekleyerek hem e, görsel olarak e, eserlerimizi gösterirken aynı zamanda da somutlaştırarak ve belgesellerle ve dijital rehberlerle destekleyerek e, halkın yaşantısına ışık tutuyoruz. Daha sonraki dönemlerde işte
Lo metto qua? Sì. Ma il mio commento
Spor Toto Süper Lig'in otuz beşinci haftasında Beşiktaş'a dört bir yenilen Adana Demirspor'da yardımcı antrenör Daniele Russo, dördüncülüğü garantilediğimiz bir hafta oldu. Kulübümüz ve oyuncularımız için tarihi bir sonuç dedi.
raffigura un po' il nostro campionato, che è stato sempre costante, abbiamo fatto sempre um, delle grandi prestazioni, come abbiamo fatto oggi.
Teknik direktör Vincenzo Montella'nın karşılaşmada kırmızı kart görmesi nedeniyle basın toplantısına katılan yardımcı antrenör Russo, maçın ardından soyunma odasında futbolcuların hepsini tebrik ettiklerini belirtti. Futbolcuların maça çok iyi bir performansla başladığını vurgulayan Russo, dördüncülüğü garantilediğimiz bir hafta oldu. Kulübümüz ve oyuncularımız için tarihi bir sonuç ifadelerini kullandı. İtalyan teknik adam ilk yarı çok iyi oynadıklarını, devre arasına girdikleri bir birlik skoru hak etmediklerini vurgulayarak ilk yarıyı daha fazla gol atarak da bitirebilirdik. İkinci yarıda da çok iyi bir şekilde başladık. Sonrasında gol yedik ama böyle büyük bir takıma karşı açıkçası kendi performansımızı değerlendirmeye baktığımızda çok iyi bir maç oynadığımızı söyleyebiliriz.
İlk yarı özellikle bütün sahayı kapattık, daralttık ve birkaç gol fazlasıyla bitirebilirdik. Maalesef sonuç bu şekilde. Üzüldüğümüz tek nokta sahamızdaki yenilmezlik serimizin bitmesi. Futbolcularımızın hepsini tebrik ettik. Çünkü onların sayesinde çok tarihi bir sonuca vardık ve baktığınızda hak ettiğimiz bir sonuçtu. Dördüncülüğü garantilememiz çok önemliydi dedi.
De garantilediğimiz bir maç oldu aslında maç sonucu itibariyle ve bu tarihi bir sonuç hani hepimiz için, hani kulübümüz için, çalışanlarımız için, futbolcularımız için ve bu da aslında biraz ligimizi e, yansıtıyor. Yani verdiğimiz o e, devamlılığı, gösterdiğimiz o devamlılıkla beraber her zamanki gösterdiğimiz o büyük performansları yansıtıyor. Maçla alakalıysa şunu söylemem gerekiyor açıkçası, ilk yarı çok çok iyi başladık. E, hatta bir bir sonucu e, hak etmiyorduk açıkçası. Daha fazla.